Zafer Partisi bir dava açtı, bilmiyorum biliyor musunuz? Şimdi onu soracağız, konuşacağız ve davanın nedenini soracağız. Efendim, Zafer Partisi Merkez Disiplin Kurulu üyesi ve aynı zamanda Sayın Ümit Özdağ'ın avukatı Sayın Tevfik Alaftar bizlerle birlikte. Tevfik Bey günaydın, yayınımıza hoş geldiniz.
Uğur Bey merhabalar, günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Tevfik Bey, nedir bu dava? Bu dava neden açıldı? Ne zaman açtınız? İçeriği nedir? Bizimle paylaşır mısınız lütfen?
Tabii ki. E, şöyle, e, biliyorsunuz ki yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti Meclis Grup Toplantısı ifa edilmiştir. Söz konusu ki bu meclis Kurtuluş Savaşı'nı yönetmesinden ötürü, yani Kurtuluş Savaşı'nın sembolü niteliğinde Gazi Meclis olarak da adlandırılır. Gazi Meclis'te gerçekleşen söz konusu toplantıda Biji, Serok, Apo sloganları atıldığı gibi e, toplantı konuşmaları sırasında içeriğinde Kürdistan'ın dört bir yanından Öcalan'ın özgürlüğü için e, kararımız barışsa muhatabınız İmralı'da Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'dır. Kararınız barışsa baş müzakereci olan Sayın Abdullah Öcalan'ın özgür, eşit, adil koşullarda baş müzakereci olarak demokratik müzakere sürecini yürütmenin, barışı inşa etmesinin koşullarını açmak boynunuzun borcu gibi başkaca, e, kabul edilemeyecek ifadeler kullanılmıştır. Tabii bu ilgili açıklamalar basında, sosyal medyada da fazlasıyla yer almıştır. E, tabii bir e, sosyal medyada, e, sokakta vesaire insanların e, infial olacak seviyede bir e, duygularını yaralamıştır. Şimdi e, burada anayasanın on dördüncü maddesine de baktığımızda, anayasanın on dördüncü maddesi der ki, e, anayasada yer alan hak ve hürriyetlerden hiçbiri devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü bozmayı ve cumhuriyeti ortadan kaldırmayı amaçlayan faaliyetler biçiminde kullanılamaz demektedir. Bu ilgili açıklamalar burada bir hak hürriyetten de e, bahsetmek mümkün olmayacaktır. E, tabii bu ilgili konuşmaların, sloganların atılması akabinde e, müvekkilim ve Sayın Genel Başkanım e, Ümit Özdağ'ın e, talimatı doğrultusunda da e, bu konuya dair bir suç duyuru, ihbar eden sıfatıyla suç duyurusunda bulunması zarureti e, doğmuştur. Şimdi belirtmek gerekir ki DEM Parti'nin bu meclis grup toplantısında toplantıyı yöneten kişinin e, top, e, toplan Türkiye ve Türk topraklarının bir kısmında Kürdistan olarak bahsetmesi, terörist başı için bir bakıma orada tezahürat yaptırması, devamında Ee, burada şüpheli olarak dilekçemizde belirttiğimiz ve tespit edilecek şüpheliler demişiz. İlgili konuşan bir şahıs da var orada devamında. Bu şahsın terörist başını över ve yüceltir şekildeki açıklamaları ve bu hususun gerçekleşmesine de müsaade edilmesi Gazi Meclis'in manevi şahsiyetine ve şehitlerimize alenen bir hakaret niteliğinde olup hukuken de e, bu kabul edilemez bir durumdur. Bahse konu tabii bu lehe atılan sloganlar, ilgili şahsı över nitelikte yapılan açıklamalar olan Abdullah Öcalan da on binlerce, yüz binlerce Türk vatandaşının kanına girmiş bebek katili terör örgütünün Türk mahkeme zaten hüküm giymiş olan suçlu elebaşısıdır. E, bu sebeple atılan bu sloganların, yapılan konuşmaların, e, nitekim yaşanan vakanın hukuken cezalandırılması zaruridir. Bu biz ne yaptık? Bir ihbar eden sıfatıyla hazırladığımız e, bu suç duyurusunda burada bir kere Türk Ceza Kanunu'nun suçu ve suçluyu övme başlıklı iki yüz on beşinci maddesi e, açık bir şekilde ihlal ediliyor. İlgili madde der ki işlenmiş olan bir suçu veya işlenmiş olduğu suçtan dolayı bir kişiyi alenen öven kimse bu nedenle kamu düzeni açısından açık ve yakın bir tehlikenin ortaya çıkması halinde iki yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. İlgili suç maddesi burada mevcuttur. Bunun haricinde T C K'nın iki yüz on altıncı maddesi halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve veya aşağılama suçunun da burada bulunduğundan bahsetmek mümkün olabilecektir. Buna da yer verdik. Bunun haricinde e, Türk Ceza Kanunu'nun suç işlemek amacıyla örgüt kurma başlıklı iki yüz yirminci e, maddesi mevcut. Burada da der ki örgütün cebir, şiddet veya tehdit içeren yöntemlerini meşru gösterecek veya övecek ya da bu yöntemlere başvurmayı teşvik edecek şekilde propagandasını yapan kişi bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Bu suç basın ve yayın yoluyla işlenmesi halinde ceza yararında arttırılır demektedir.
Evet. Te-
Burada da söz konusu suç maddesi e, ihlal edilmiştir ve aynı zamanda T C K'nın buyurun.
evet. Tevfik Bey, ara bir soru bir sorayım. Ara, araya bir soru sorayım izin verirseniz. Şimdi anladığım kadarıyla e, suç duyurusunda bulunduğunuz kişiler milletvekilleri değil mi?
Hesap.
Çoğu.
Şöyle, biz burada birinci ilk konu,
Hayır, şunun için soruyorum. Çünkü milletvekillerinin dokunulmazlığı var ya, her halükarda e, bir suç almayacaklar gibi duruyor da o yüzden.
evet orada Şöyle, e, güzel bir soru sordunuz. Burada tabii hani bir yasama sorumsuzluğu ya da dokunulmazlıktan bahsedeceğimiz bir konu tabii ki meclis çatısı altında bir grup toplantısı olduğu için bundan bahsedilecek olsa da buraya katılan izleyiciler var orada. Bunların hepsi milletvekili değil.
Hı hı. Hı hı.
Buraya bir katılım sağlamış milletvekili olmayan şahıslar var ve orada bir konuşma yapmış şahıs da var. Şimdi ilgili şahıs milletvekili değil.
Yani izlemeye gelen seyirciler arasından diyorsunuz Tevfik Bey, daha iyi anlaşılması için söylüyorum. Hani grup toplantılarına dışarıdan izleyici geliyor, normal vatandaş da gelebiliyor çünkü.
Tabii tabii orada bu Tabii, tabii ki burada o sloganları atanlar açıkça suç işlemişlerdir. Biz zaten bir orada ilgili en konuşma yapan şahıs e, var. E, en sonda zaten Yüksel Genç adlı öğrendiğimiz e, şahıs hakkında da e, suç duyurusunda bulunduk. Aynı zamanda burada e, orada tespit edilecek şüpheliler dedik. Gerekirse hani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazılacak müzekkereler veya bu e, basında olan videoların izlenmesi akabinde bu suçu işleyenler zaten tespit edilebilecektir. Bu kişiler için bir dokunulmazlık, bir yasama sorumsuzluğunda bahsetmek mümkün olmayacaktır.
Evet.
Çünkü onlar milletvekili değillerdir.
Evet. Tevfik Bey, bir de şunu soracağım. Siz şimdi biz sizi avukatı sıfatıyla, Sayın Ümit Özdağ'ın avukatı sıfatıyla yayına bağladık. Ancak siz aynı zamanda Zafer Partisi'nde de aktif siyaset yapıyorsunuz, öyle değil mi?
Evet, doğru.
Heh. İşte o yüzden şimdi insanlar e, kafası karışabilir. Bu soruyu niye soruyorsunuz Tevfik Bey diyebilirler. O yüzden bunu bir netleştirmek istedim öncelikle. Tevfik Bey, şimdi şöyle bir şey var gündemde. E, çok konuşuluyor. İşte komisyonun İmralı'nın ayağına gideceği veya İmralı'ya gitmesi gerekeceği, gitmesi gerektiği gibi şeyler konuşuluyor. Ee, Zafer Partisi olarak siz bunu nasıl e, düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Bu arada çok özür dilerim Tevfik Bey. Siz de yayındayken bir son dakikayı siz de görüyorsunuzdur.
Buyurun.
Hemen paylı, çok önemli bir gelişme. E, Gazze'deki barışın sağlanabilmesi ve temin edilebilmesi açısından biliyorsunuz bugün Mısır'da Şarm El Şeyh'te bir barış zirvesi yapılacak ve bir şart koşulmuştu.
Hı hı.
E, İsrailli rehinelerin e, serbest bırakılması öncelikli. Şimdi o gerçekleşmiş. Son dakika haberi olarak arkadaşlarım şahane bir şekilde ekrana getiriyorlar. Çok da güzel bir haber bence barış açısından. yedi İsrailli rehine Kızıl Haç'a teslim edildi. Bu en çok konuşulan konulardan bir tanesiydi değerli izleyiciler. İsrail, rehinelerimizi bırakın ki barış sürecini başlatalım, işgali geri alalım demişti zaten hep sürekli. Şimdi bu sürecin ne kadar ciddi olduğunu ve başladığını altyazıdan görüyoruz. yedi İsrailli rehine Kızıl Haç'a teslim edildi. Bu çok önemli bir gelişme. Gazze'deki ateşkesin ve barış anlaşmalarının sağlanabilmesi açısından. Tevfik Bey, özür dilerim, bunu söylemek zorundaydım. Tekrar sorumu tekrar sorumu şöyle güncelliyorum.
Estağfurullah, tabii ki. Evet.
Ee, komisyonun, Adalet ve Demokrasi Komisyonu'nun mecliste birçok defa toplanmış olan bu komisyonun e, İmralı'ya gitmesi konuşuluyor. Ne düşünüyorsunuz?
Ya bu e, tabii kabul edilebilir bir şey değil. Burada bir terör örgütünü, o terör örgütünün elebaşını e, muhatap alıp böyle bir e, eylemde bulunulmasını dediğim gibi kabul etmek çok mümkün değil. Vicdanen de bu e, bizleri de Türk milletini de yaraladığını düşünmekteyim. Bir de tabii ilgili bu ikinci açılım süreci hani olarak adlandırılabilecek sürece dair hep bir barış kelimesi de ortaya atılıyor. E, yalnız bunun ben yanlış ifade edildiğini ya da düşünüldüğünü düşünüyorum. Çünkü şöyle, bu barış ortamını tabii ki ve genel anlamda e, ülkemizde herkes ister. Yani bu, bu normal bir savaş ortamı olsun istemez. Ancak ortada bir barış var ise bana göre bunun hani devletler arasında olması gerekmektedir. Yani bu sebeple terör örgütleriyle, e, teröristler ile barış olmaz ya da bu yapılarla müzakere olmaz. O sebepleri ve teröristlerle e, sadece mücadele edilmesi gerekmektedir. Bu mücadele sonucunda sonuçlar alınması gerekmektedir. Biz tabii devletimizden de bunu beklemekteyiz. O sebeple e, terör örgütü elebaşının e, muhatap alınması, bu süreç vesaire e, kabul edilebilecek bir durum değildir. Bu Türk milletinin de vicdanı yaralamaktadır. Aynı zamanda bu şehitlerimizin, gazilerimizin de hatıralarına bir e, bence ihanet niteliğinde olabilecek seviyededir. E, o sebeple e, bu hususu kabul etmemekteyiz.
Peki son sorum Tevfik Bey, bu komisyonun gidişatını, sürecini e, nasıl görüyorsunuz? Mesela işte ben tam sayıyı artık hatırlayamıyorum. Ya on sekiz ya on dokuz olacak. on sekiz kez falan toplandılar. Şimdiye kadar hep bir dinleme yapıldı biliyorsunuz. İşte her kesimden e, kuruluşlar geldi, topluluklar geldi. Komisyon hep dinledi, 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 dinledi. E, ve biz bu açıkçası süreçte e, Mehmet Uçum diyor ya, Cumhurbaşkanı hukuk başdanışmanı, bir geçiş süreci olacak önce. Burada da hani ben bir geçiş süreci göremiyorum da o yüzden soruyorum Tevfik Bey, bütün samimiyetimle, içtenliğimle. Yani hakikaten nasıl görüyorsunuz bunun sonunu? Bu komisyonun e, gidişatı nereye gidiyor sizce?
Yani bu komisyonun sonucunda ben hani şahsen çok bir e, olumlu anlamda netice alınabileceğini de e, düşünmüyorum. E, bu çözülüm süreci denilen o süreç bir defa denendi ve başarısız olarak sonuçlandı. E, bu ikinci sürecinde çok olumlu ilerleyebileceğini düşünmüyorum. Çünkü karşıda nitekim bir devletle olan bir e, savaş durumu ya da orayla bir barışılması gereken tablo bulunmamaktadır. Ee, bunun sonucunu çok hayırlı görmemekteyim açıkçası. Sonuç alınabileceğini de düşünmüyorum. Yaşanan bu daha ön mecliste konuşmalar, sosyal medya basın vesaire yaşanan olaylar Türk milletinin sinir uçlarıyla da oynamaktadır. Bu tehlikelidir, buna gerek yoktur. Dediğim gibi barış ortamını herkes ister. Ama e, burada bir barıştan bahsetmek söz konusu değildir. Burada terör teki var. Bir müzakere yöntemi değil, mücadele yöntemi benimsenmesi gerekmektedir.
Evet.
E, Sayın Genel Başkanımız da zaten hani konuya dair detaylı açıklamalarını geçmişte, bugün de de yaptı. Hep de haklı çıkıyor. E, öyle de bir durum var. E, yine e, o da haklı çıkacaktır diye düşünüyorum. E, son olarak hani suç duyurusu kapsamında da e, son olarak şöyle bağlayayım isterseniz.
Buyurun.
Bu tabii meclis toplantısındaki bu ifadeler, açıklamalar, bu sloganlar e, belirttiğim üzere suçu ve suçluyu övmektir. Ve bu slogan ve ifadeler terör örgütü liderini övme harici örgüt propagandası yapma niteliğindedir. E bu tabii ki P K K terör örgütü ve e, elebaşı Abdullah Öcalan'ın nihai hedeflerini meşrulaştırma gayetiyle söz, sözcülüğüne girişerek bu açıklama yapan, slogan atan kişiler e, devletin bölünmez bütünlüğünde tehlikeye atmışlardır. Dediğimiz gibi bu sebeple e, Terörle Mücadele Kanunu yedinci maddesi, Türk Ceza Kanunu iki yüz on beş, on altı, iki yüz yirmi üç maddesi tanımlı suçlar sübut vermiştir.
Evet.
E, bu sebeple de bir suç duyurusunda bulunduk olayın hemen akabinde.
Peki. Ee, çok çok teşekkür ederiz. Zafer Partisi Merkez Disiplin Kurulu üyesi Sayın Ümit Özdağ'ın aynı zamanda avukatı Sayın Tevfik Alaftar. Teşekkürler efendim. Sağ olun katkılarınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Herkese saygılar.